Selamlar herkese, ben Yiğit ve Hoi dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. dördüncü bölümde karşınızdayım. Şimdi en son Balkan Paktı'nı kurmuştuk. Savaşa doğru artık, savaşa doğru geldik değil, savaş başladı zaten. Sadece biz biraz geride kaldık. Şimdi yavaş yavaş savaşa hazırlanacağız. Ben şimdi şöyle de bir kontrol edeyim. Bir anda hızlı bir giriş yaptım. Çok da artık takılmayı düşünmüyorum böyle girişlerde ama. Ne oldu? Autosave aldı galiba. Evet, Finlandiya'ya savaş açtı Sovyet. Muhtemelen İtalya ile savaşacağız ilk önce şeyde, e, Yunanistan'da. Çünkü onlar Yunanistan'a savaş açacaklar. Ama ondan öncesinde muhtemelen şeyle savaşabiliriz. Bir saniye, ben bir şurayı durduracağım. Bu orduyu seçip e, bunları buradan çıkartıp bunları şuraya bir yere yerleştireceğim. Neredeydi o? Heh. Ve şöyle yerleşsinler. Ardından bunları da şuradan alıp, tamam tamam hocam tamam. Bunları böyle yerleştireceğim. Ee, ardından da şu şekilde bir, hayır, hepiniz. Hepiniz. Heh, tamam. Bir bakalım nasıl saldırı gerçekleşiyor tam olarak. E, niye şu aşağıya gidilmiyor? Bunu hemen bir editleyelim. Dur. Lan. Hey. Ha, tamam şuradan. Tamam pardon. Pardon. Edit mode. Çek buradan. Heh. Evet, harika. Bu kadar. Heh, tamam şimdi oldu. Şimdi oldu tamam. Ee, hemen bir uçaklara bakalım. İstanbul'a gelin. Siz de bu tarafa geleceksiniz. Buraya Air Suppressory, Close Air Support, Interception verici. Hayır pardon tamam pardon. Çok özür dilerim. Bunlar tamam. Logistic Strike. Aa, bunlar yeni gelmiş. Tamam, bunları çok bilmiyorum. Bunları çok ellemeyeceğim. Ha, şunları biliyorum da bunu çok ellemeyeceğim. Muhtemelen şeydir. Ee, işte tren vurmadır, yolları vurmadır falan filandır ama ben şey yapmak istemiyorum. Aa, Air Supply falan gelmiş. Muhtemelen pakette kalan askerler içindir o. Bunları da şöyle diz. Dursunlar bunlar da burada. Ya da şöyle yapalım. Bunları şuraya at. Tamam. Kalın orada.
Yavaştan çünkü şeye doğru gidiyoruz. Ee, Bulgaristan Savaşı'na doğru gidiyoruz. Neredeydi bizim gittiğimiz yol? Şurada. Kendine gel oyun. Heh. Şimdi şuraya doğru gideceğiz. Muhtemelen buraya da şu tarafa gideceğim. Kesinlikle Bulgaristan'la anlaşmayacağım. Çünkü Bulgaristan'la anlaşacağım zaman sonrasında şeye dönme ihtimali var. Sonrasında Alman kısmına dönme gibi bir ihtimali var. Mesela şu an Macaristan şeye girdi. Almanların yanına. Ve İtalya yavaştan buraya asker yığmaya başladı. Şimdi onu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Tamam. Aynen. Bizim askerler şuraya. Tam bir saniye durduracağız illaki demek ki. Bunlar da aynen aynen kanka, evet. Evet. Şerefsizler nasıl iş yapıyorlar aynen. Tamam. Evet hocam. Eve gideceğiz. Tamam heh. Bunları da buraya yollayalım. Orada bir defans çekmemiz gerekiyor. Şimdi artık şuna doğru adımımızı atalım. Ha bir de şunu tekrar editleyelim. Şurada bir yerde kayma olmuş. Edit neredeydi? Heh. Şunu şuradan çek. Heh. Tamam. Bir daha bakalım. Güzel. Yugoslavya'nın üstünde çok birlik birikti. Elimizde bizim silah aç- açığımız var mı? Fazlamız. Evet, top açığımız var çok fazla. Neyde eksiğimiz var? Alüminyum. Ee, şu free trade'den çıkmamız lazım artık. Evet, aynen öyle. kırka girdik değil mi? Bu ne? Dur tam ona bakacağız. Bir saniye. dört yüz dokuz gün. O biraz zor hocam. O biraz zor hocam. Şuraya gelelim. kırk iki burada. kırk güncellemelerini yapıyoruz. Peki uçağa bakalım. Evet, uçakta uçakta eksiğimiz var. Şimdi kimi davet edebiliriz? Romanya'yı. Geleceğim mi? Şş, gel. Ama annem Heh, tamam. Annem akşam ezanından önce geri dönün dedi. Ona dikkat ederek savaşacağız. Haberiniz olsun. Öyle öyle. Savaş öyle. İyiyiz, dostuz, kankayız da. Akşam ezanı önemli aga. Şimdi şunların eğitimini artık durduruyorum. Bunlar kendilerine çeki düzen versinler. Bir toparlansınlar. Artık çünkü yavaştan savaş pozisyonuna gireceğiz gibi. Ee, bir şunu da durduralım. Hemen şuradan Fighter'a gidelim. Hatta bütün orduların artık eğitimini durduralım. Hazırım efendim. Siz böyle gideceksiniz. Ee, siz de böyle gideceksiniz. Tamam. Bulgaristan'ı muhtemelen bir anda ezeceğiz, yiyeceğiz onları orada. Yani tek ümidim Almanya'nın savaşa dahil olmaması ya. Onlar dahil olursa çünkü çok büyük problem çekeriz. Şunu da artık yavaştan araştıralım. Reinforcements'da çok da fazla bir, yani top mob olarak, silah olarak bir açığımız yok ama top ve support equipment olarak açığımız var. Bu ne? Doctrines available. Neredeki? Ha. Tamam. Şunu al. O şurada mıydı? Air Doctrine alamıyor muyuz ya? Ha, yüz istiyormuş. Tamam. Tamam, olur. Olur hocam, olur. Olur. Tamam, buna gel. Hemen teknoloji. Ver. Truck, truck ver. Truck. Turum trim truck. Başka. Şuna kaçta? yüz ellide mi geçiyorduk? yüz ellide geçiyormuşuz. Allah dur, ne yaptık? Evet. Öncelikle teknolojiye değil de Afyon şeyine gideceğim. Evet, buraya şimdi biz savaş açabiliyor muyuz? Justify. Yok. Topple Government. Colonize dersem muhtemelen. Allah! Bir dakika şimdi. Ne oluyor lan? Yandan bir şeyler çıkıyor. Hey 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 hey.
Accept. Accept. Hadi İngiltere, sizle de imzalayalım. Lan Bulgaristan bir git bir git hocam. Bir saniye, savaş şeyi nerede? Burada. Kol kol kol. Hemen hızlıca şunları bir cebe indirelim. Bunlara da saldırın emri verdim. Saldırmasak daha iyi gibi. Lan Bulgaristan'ı yedik. Ama tabii öbür taraftan da hemen bir durduruyoruz şimdi. Hemen bir durduruyoruz. Çünkü ee, bir şu taraflarda desteğe ihtiyaç olabilir gibime geliyor. Sanki böyle bir gelebilir gibime geliyor. Şöyle yapacağım. Romanya'ya desteğe gideceğim. Aslında iki saniye durup şurayı ittirip şey yapabilirdik ama. Heh, şimdi buraya da şöyle bir şey yapacağız. Evet, burada delinmemiz gayet doğal. Neden? Çünkü yani Alman panzerleri falan var burada. Üü, yukarıda ne olmuş? Hayır. Non-aggression imzalamayacağım. Tamam. Tamam. Free military diyor. Ee, ne kadar military? Bir tane boşta. Top üretelim. Şöyle yapacağız. Acilen free trade'den çıkmam gerekiyor. Yani çok acil çıkmam gerekiyor. yüz elli oldu. Çık bakayım free trade'den. Heh. En azından biraz olsun elimizde şey kalsın. Ee, ismi neydi onun? Altyapı kal, altyapı diyorum. Ham madde kalsın ki şey yapalım. Tamam, iptal, iptal. Saldırı yok. Aa lan çıkartmaymışız ha. Tamam, Sovyet bizi defanslıyormuş. Adamsın Sovyet. Ee, nereye gidelim? Şu radarı artık alalım. Radyoyu alalım. İtekleyin bakayım orayı. Aldınız ya. Bana bir toprak getirin ya. Şu uçağı e, nereye taşıyalım? Şuraya. Zaten elli bir tane uçağımız var. Tamam, ya da İstanbul'da kalın. Burayı defanslamaya devam edin.
He, bir dakika. Şurayı edit de. Ve biraz daha uzat. Öyle değil, buraya. Heh. Ne olmuş ya burada? Bir dakika hocam, buradaki... Tamam, böyle yapacağız. Anlaşıldı. Heh. Bunu da böyle yap. Orada askerimiz kalmış mı? Kalmamış. Tamam, pakette askerimiz kalmamış. Güzel. Hayda, neler oluyor hocam? Ay, bir tane asker kaldı pakette. Çok hızlı gittiler ya. Bu kadar hızlı gitmelerini beklemiyordum. Dur şimdi. Şunu editle. Nerede edit? Çek aşağı kadar. Anca böyle defanslayacağız çünkü. Asker üretemedik. O yüzden division açığımız var çok fazla. Çünkü ya ben çok erken girdim. Aslında erken girmeseydim bir şekilde belki daha güzel savaşabilirdik ama bizim tarafa şey gelmiş mi? Bir dakika, şuna bir bakalım. Hocam kendine gel. Bizim tarafa tamam, Allies, United Kingdom falan, burada niye askerleri yok o zaman? Şey nerede? Sovyet. Tamam, böyle yapalım. Command power falan alalım. Abo, fena ittiriyorlar. Evet, iki ordu birbirinden ayrıldı. Çok kötü durum. Şurası gidecek muhtemelen tamamen. Aslında ben de Edirne tarafında defansa mı çekilsem ya? Öyle yapayım mı? Ya bir kere şu var. Şurayı alsalar da, Edirne tarafını alsalar da İstanbul Boğazı'ndan ileri geçemezler. Orada da kıyıları savunursam her türlü defanslarım ama tamam, şöyle yapacağız. Ya da bırak kalsın böyle biraz.
Ama yani ben şu an hala niye İngiliz gelmedi onu düşünüyorum. Ne oldu oyuna? Autosave vesaire mi geliyor? Ne oldu? Heh. Şurada no divisions diyor. Onu hemen silelim şuradan. Evet. Şimdi bir saniye. Büyük bir problemimiz var artık. Artık büyük bir problemimiz var. Çok fena paket yedik. Bak İstanbul'dan içeri sızdı bile. Olmadı bu. Erken patladık. Ya ne oluyor oyuna böyle ya? Ee, bir tane Division'ın yaptığı şeye bak ya. Ne oluyor hocam? Yani bir tane Division'ın yaptığı şeye bak. Bir anda girdi arkaya, gitti bütün şey ya. Harika. Tamam ver hadi, ver bunları da ver. Yani bizim ordu paket yedi bir anda. Neyse N T diyeceğiz. Yani bu save'i de ben patlattım. Nerede? Ver bunu hadi. Orada ne oldu öyle? Ee, şimdi ben hala neyi düşünüyorum bilmiyorum ama yani. Ver hadi sentetik oil ver. Oil refinery bir şey ver. Yani şurada Romanya'yı savunacağız diye biz bizim ülkeden olduk. Böyle de izleyelim bari. Gayet tatlı gidiyorlar yani. Böyle oturalım izleyelim bari. Tamam hocam tamam. Aynen. Orada yukarıda büyük bir paket gitti. Ya tamam hocam tamam.
Evet. Kaç dakika olmuş? on dokuz dakikada olmuş. Ya bizim ee, bu save'imizde dört bölümlükmüş yani. Neyse ben bu benim hatamdı tamamen. Bunu toparlarız. Ben bir tane daha bu, bundan yapacağım. Bir Türkiye save'i daha gelecek. Zaten çok yanlış yollardan gitmiştik burada. Ben bunu toparlarım. Bir daha yaparız. Ee, çok teşekkürler izlediğiniz için. Saçma sapan bir video oldu biliyorum ama yani daha savaşa girdiğimiz gibi yok olduk. Öyle yani. Çok komik oldu. Umarım güler eğlenirsiniz yani bugünlerde en azından. Ulan gerizekalı ne kadar berbat oynadı falan deyip böyle bir en azından size de bir moral olmuş olur. Ee, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.